Çocuk gelişigüzel bir şekilde bir dart fırlattı. Dünyadaki en küçük hedefi vurdu. Gürültüyü duyan ailenin reisi yanlarına geldi. Dart atan bu kişiyi bulmalarını emretti. Bu kişi ailenin yeniden yükselmesinin anahtarıydı. Bunu duyan çocuk öne çıktı ve dartı kendisinin attığını itiraf etti. Ancak ailenin en büyük oğlu ona hasta bir çocukmuş gibi gülerek karşılık verdi. Kız kardeşinin bile seviye 3 hedefi vuramadığını söyledi. Çocuğun yalan söylediğini düşündü. Ailenin reisi onları evden kovmaya karar verdi. Fakat çocuk meseleyi eğitim alanında bir yarışmayla çözmeyi önerdi. İlk sınavı büyük oğul geçti. İlk meydan okuma bir güç testiydi. Bileğini hafifçe kıvırmasıyla birlikte dart iki hedefi delip geçti ve üçüncü hedefin tam ortasını vurdu. Seyirciler onu alkışladı. Herkes onun kazanacağından emindi. Sıra çocuğun kız kardeşine geldi. Çocuk sadece kulağına bir şey fısıldadı. Kız kardeşi dartları fırlattığında hepsi hedeflerin içinden dümdüz geçip gitti. Herkes şoke oldu. Ancak büyük oğul hile yaptıklarını iddia etti. Bir rövanş talep etti. Bu kez sadece güç değil, yetenek ve isabet de test edilecekti. Bu küçük bir çocuğun ustalaşması için imkansızdı. Büyük oğul gülümsedi ve art arda dört dart attı. Her hedefi isabetli bir şekilde vurdu. Sonra kazara gibi göstererek kurnazca çocuğun kız kardeşini yaraladı. Böylece onun yarışmasına engel oldu. Ancak çocuk yılmadı. Hedef sayısının 8'e çıkarılmasını istedi. Üstelik gözlerini bağladı. Seyirciler onun saflığıyla eğlendi. Fakat bir sonraki anda çocuğun elindeki dartlar 8 ışık çizgisine dönüştü. Her hedef tam isabetle vuruldu.